Bir işveren çalışanına çalışan raporlu iken, yani kranklı iken bir partiye gittiği için, katıldığı için ve katıldığı parti eğlencenin görüntülerini sosyal medyada paylaştı. İşveren bunları görünce çalışanına çıkış verdi. Kündigung. Çalışan işten çıkarılmasına itiraz etti ve işvereni mahkemeye verdi. Dava Chemnitz Saksonya Eyaleti İş Mahkemesi'nde görüldü ve mahkeme çalışanın lehine karar verdi. Mahkemenin açıklaması bu şekilde. Temel kural şudur. Bir çalışan raporlu iken hastalığını kötüleştirmeyecek, hastalığı iyileştirecek sürecini uzatmayacak her şeyi yapabilir. Söz konusu davadaki çalışan tükenmişlik sendromundan dolayı yaklaşık iki buçuk ay raporlu idi. Bu demektir ki herhangi bir eğlenceye gitmek ne hastalığını ağırlaştırır ne de iyileşme sürecini geciktirir. Dolayısıyla mahkeme o işvereni ve işverenin verdiği iş çıkışını haksız buldu. Bu arada aynısı Türkiye'ye tatile gitmek için de geçerli. Raporlu iken tatile gitmek mümkün. Çünkü tatilde hastalığınızı geciktirmeyecek, iyileşme sürecini geciktirmeyecek herhangi bir şey olmayacaksa gayet tatile gidebilirsiniz. Mesela kolunuz kırık iken. Örneğin kırk derece ateşimiz var, grip oldunuz ve eğlenceye gidiyorsunuz. Bu tabii ki iyileşme sürecini geciktirir. Hatta mevcut semptomları da kötüleştirebilir. Bu durumda işveren çıkış verebilir. Mahkeme kararı ve dosya numarayı buraya bırakıyorum. Urteil vom dreißigsten Mai zweitausendvierundzwanzig, Aktenzeichen vier S A siebzehn Schrägstrich dreiundzwanzig.